Evet, Timo Boll raket setinin açılışını yapıyoruz.
Yes.
Kapalı mı buralar? Açık olması lazım.
Ah, it's open.
Çevir. Daha önce çünkü kontrol edilmiş olmalı. Şöyle, şunu şöyle geriye çekeceğim kızım. Tamam, indir.
Wow.
Evet.
Ta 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 ta.
Neler var? Bir adet afiş. İmzalı. Vay. Bunun barkod okununca ne oluyor acaba?
Germany.
Bize teşekkür mü ediyor acaba? <laughs> Bu neymiş?
Rio Olympic.
Evet. Bu Timo Boll'un şeyleri, şampiyonlukları, aldığı şampiyonluklar.
Hmm.
Bunlar da güya raketleri, öyle mi?
Evet.
Hafif. Evet, kalınlık. İdeal bir kalınlık.
Başarılı.
Başarılı. Dur bakalım. Önce bir oynayalım. Ondan sonra ana karar verelim. Raketler nasıl?
Hayır.
Şeyler, toplar.
Karşılaştıralım.
Bizdekiyle bir karşılaştıralım. Getir bakalım. At. Aynı yükseklikten atalım hadi. 1, 2, 3. Aynı ya.
Aynı aynı. Bu da butterfly.
Bakayım, o da aynı, evet.
Yeni versiyonu tek bu.
Evet. Bakalım bir de nasıl oyununa açalım.
And here?
O sonra, o sonra. O şampiyonluk için.
Hı? Ne ki bu?
O da raket. Evet. Of, zemin ne kadar, parmağını değsene şuna.
Hmm.
Oo, süper değil mi? Tutuculuğu çok iyi. Saydır. Şöyle koy bakayım. Üstünde topu saydır. Hayır hayır, seninkinde. Ama kadan alayım. Dur kız, olmaz öyle. Bir daha yap. Ama <laughs> hani ulan hani çok sekecekti.
Kandırıldık. Aa.
Bu bundan iyi lan. Heh.
Allah!
Neyse bir de oyuna bakalım hadi gel.
Bir de buna bakalım.
O sonra, o sonra.
Buna.